Test altmış soru bir. Yukarıdaki şekil teller kullanılarak yapılmıştır. Bu şekilde birbirine eş beş küçük dik üçgen vardır. Küçük dik üçgenler kullanılarak bu üçgenlere benzer büyük dik üçgen oluşturulmuştur. Küçük dik üçgenlerin kısa dik kenar uzunluğu iki santimetre olduğuna göre büyük üçgenin çevresi santimetre cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır? Şimdi küçük dik üçgenlerde arkadaşlar dik kenarlardan kısa olan uzunluğu iki ise üzerine yazalım. Şurası da ikidir o halde. Burası da ikidir. Ve şu kısımda ikidir. Dikkat ederseniz şunların hepsi birbirine eşti. O zaman bunların uzun kenarı, uzun dik kenarı da dört olacak demektir. Şuradan bunu anlıyoruz. Şurası da dört olacak. Burası da dört olacak. Şimdi bunlar dik üçgen olduğuna göre Pisagor bağıntısı uygularsak arkadaşlar x kare neye eşit olacak? dördün karesi artı ikinin karesine. Buradan x kare eşittir yirmi olur ve x'in değeri de iki kök beş olur. Bu durumda şuranın değeri arkadaşlar iki kök beştir. Şurası da gene iki kök beştir. Aynı şekilde bakın şurası da iki kök beştir. Bize çevresini sormuştu. Çevresi o halde bakın bir, iki, üç tane iki kök beş artı şu kenarda dört artı dört artı iki olacak. Şurası ne olur? altı kök beş olur. Artı on. Şunun değerini hesaplarsak arkadaşlar altıyı kökün için otuz altı diye alırız. beş ile çarptığımız zaman yüz seksen olur. Artı on. yüz seksenin yaklaşık değerini hesaplayalım. Kök yüz seksen arkadaşlar kök yüz doksan altı ile kök yüz altmış dokuz arasındadır. yüz altmış dokuza daha yakın, aradaki fark bakın on bir. Şurada ise aradaki fark on altı. O zaman bunun yaklaşık değeri on üç virgül dört gibi bir değer olacak. Şurası on üç virgül dört ise on eklediğimiz zaman e, kaç yapıyor? yirmi üç virgül dört yapıyor. O halde çevresi yirmi üç ile yirmi dört arasındadır. Cevabımız D seçeneğidir. Test altmış soru iki. Benzer üçgenlerde eş açıların karşılarındaki kenar uzunlukları birbiriyle orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Bir bilgi veriyor önce. Mehmet öğretmen teknoloji ve tasarım dersinde öğrencilerinden herhangi bir eşkenar üçgenin içine bu eşkenar üçgene benzer eşkenar üçgenlerle tasarım yapmalarını istiyor. Yukarıdaki tasarımı yapan Emre bu tasarımda birbirine eş üç eşkenar üçgen kullanmıştır. Buna göre bu tasarımdaki mavi küçük üçgenlerden biri ile büyük üçgen arasındaki benzerlik oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi mavilerin kenarına arkadaşlar x dersek bütün kenarları ne olacaktır bunun? X olacaktır. Aynı şekilde şunlar hep x olacak.
Büyüğü de gene bir eşkenar üçgense arkadaşlar şu açılar altmış olur. Bakın dolayısıyla şurada yöndeş açılardan bu da altmış olacağına göre bunlar birbirine paraleldir. Haliyle şu kenarda x olacak. Bu kenarda x olacak. E küçük kenarla büyük kenarın birbirine oranını sormuştu. Yani x'in büyük üçgenin bir kenarına oranı üç x olur. Bu da x'ler sadeleşirse burada bir kalır. bir bölü üç olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test altmış soru üç. Kare şeklindeki bir kağıt parçasının kenarlarının orta noktaları işaretlenip komşu noktalar birleştiriliyor. Daha sonra köşelerinden içe doğru katlanıyor ve köşeler tek bir noktada birleştirilerek şekil ikideki kare oluşturuluyor. Buna göre bu iki karenin benzerlik oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz bu soruda arkadaşlar ne diyebiliriz şuraya mesela? X dersek şurası da x olur ya da herhangi bir sayı da diyebilirdik. Sonuçta oran e, yapacağımıza göre sadeleşecektir. E, bu bir kare olduğuna göre ve orta noktalar birleştiğine göre şu uzunluk arkadaşlar x kök iki olacak. Yani şu karenin her bir kenarı nedir arkadaşlar? X kök ikidir. Bize neyi sormuştu? Bu ikini, bu iki e, karenin benzerlik oranını sormuştu. Şunlar orta noktalar olduğuna göre o zaman burası da kaç olacak? X olacak. E, benzerlik oranını bulmak istiyorsak arkadaşlar ne yaparım ben? Büyük karenin bir kenarı iki x. Küçük karenin bir kenarı x kök iki. Şunlar sadeleşti. O halde sonuç ne olur? iki bölü kök iki olur. Cevabımız A seçeneğidir. Test altmış soru dört. Yukarıdaki dörtgene benzer ve bu dörtgenden büyük bir dörtgen oluşturulacaktır. Benzerlik oranı iki bölü beş olduğuna göre oluşturulacak dörtgenle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi A şıkkından başlayalım. En uzun kenarı on sekiz, on santimetredir diyor. Yani yeni oluşacak çokgenin en büyük kenarı. E, mevcut olan çokgenin en büyük kenarı altı olduğuna göre altıyı ona böldüğümüz zaman şu benzerlik oranını elde etmeliyiz. Sadeleştirirsek bakın ne oluyor? üç bölü beş oluyor ama iki bölü beş olmalıydı. O halde A şıkkı yanlıştır. B şıkkına bakalım. Yeni çokgenin çevresi kırk beştir diyor. Şimdi mevcut olanın çevresini bir bulalım. Nedir? üçü, dördü, beşi ve altıyı toplarsak ne çıkar? on sekiz çıkar. Şimdi on sekizin kırk beşe oranı iki bölü beş midir? Buna bakacağız. Çünkü benzerlik oranı iki bölü beştir diyordu. dokuzla sadeleştirdiğimiz zaman burası iki yapar. Şurası da beş yapar. O halde bu doğrudur arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. Aynı şekilde diğer seçeneklere de bakılabilir. C seçeneğinde en küçük kenar on iki buçuktur demiş. En küçük kenar kaç? Burada bakın üç.
O zaman on iki buçuğa böldüğümüz zaman gene ne bulmamız lazım? iki bölü beş bulmamız lazım. Şunu sadeleştirdiğimizde yaklaşık bir bölü dört gibi bir değer çıkar arkadaşlar. iki bölü beş değil yani, bunu söyleyebiliriz. O halde C de sağlamaz. D şıkkında çevresi otuz altıdır diyor. Zaten çevreye bakmıştık. Çevresi kırk beş olursa sağlıyordu. O halde D şıkkı da sağlamaz. Test altmış soru beş. Yukarıda ölçüleri verilen kare şeklindeki kağıt daha küçük bir kare elde etmek için köşelerinden şekildeki gibi katlanıyor. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir? Şimdi şu karede arkadaşlar dört tane dik üçgen var. Birbirinin aynısı bunlar. Ve kısa kenarları neymiş bunların? beşmiş. O zaman uzun kenarını buluruz. Tamamı on üç, on üç olduğu için buraya sekiz kalır. sekiz kalır. Ve aynı şekilde sekiz kalır. Şimdi bunlar içeriye doğru katlandığında arkadaşlar şuraya bakın. Şu kenar artık neresi oluyor? Hipotenüs olmuş oluyor. Şurası. O halde burası beştir. Şurası beştir bakın. Şurası da beştir ve burası da beştir. E, tamamı buranın sekizdi. O halde karenin bir kenarını bulmuş oluruz arkadaşlar. üç olmuş olur. Şunların her biri üçtür. Bu durumda ne yaparım ben? A ve B'yi birleştirirsem bize bunu sormuştu. Burada bakın gene bir dik üçgen var. Bu dik üçgene göre şuraya x diyelim. X'i bulmak istiyoruz. X'in karesi eşittir üçün karesi artı üçün karesi diyebiliriz. Buradan x kare eşittir on sekiz olur. X'in her iki tarafın kare kökünü aldığımız zaman arkadaşlar x'in değeri üç kök iki olur. Cevabımız D seçeneğidir. Test altmış soru altı. Yukarıda ölçüleri verilen ikizkenar dik üçgen şeklindeki kağıt şekildeki gibi üç kez katlanıyor. Kağıt tekrar açıldığında oluşan bütün kat çizgilerinin toplam uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada ikizkenar dik üçgenler var. İkizkenar dik üçgenlerde çizilen dikme ya da kat yeri burayı iki eşit parçaya ayırır. Şimdi biz biliyoruz ki ikizkenar bir dik üçgende kenar eğer dört ise hipotenüs dört kök iki olur. Yani şuranın tamamı dört kök iki. O zaman ikizkenar olduğu için iki eşit parçaya bölecek. Yani şunların her biri iki kök ikidir. Kat yeri de buna eşit olur arkadaşlar. Dik üçgenin böyle bir özelliği vardı. Dik köşeden çizilen kenar ortay ayırdığı parçalara eşit olurdu. Şimdi bu durumda bakın şu kenarlar artık ne oldu? Aldı şunu katladı. Şunlar iki kök ikidir. Burası iki kök ikidir ve şurası doksan derece. Gene ikizkenar bir üçgen. Şu uzunluğu hesaplarız. Nedir bu uzunluk arkadaşlar? Şurada iki kök ikinin kök iki katıdır. Yani dört yapar. O zaman şuralar iki iki ayrıldı.
Tekrar şuranın iki olduğunu söyleyebiliriz. Az önce söylemiştik. Dik üçgende kenar ortay ayırdığı parçalara eşittir. O zaman şunlar bakın iki, iki oldu. O halde şu uzunluk ikinin kök iki katı olacak. Yani iki kök iki. Eşit böldüğü için şu parçaların her biri kök iki olacak ve ayırdığı parçaya da eşit olacak. Bu durumda şunların kök iki olduğunu söyleyebiliriz. Burası da kök ikinin kök iki katı olur. Yani iki olur. Bu durumda arkadaşlar kat yerlerini toplarsak iki kök iki oldu. Daha sonra ikiden iki tane olur ve dört tane de gene şu kök ikiden olacak arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman dört artı altı kök iki olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test altmış soru yedi. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki büyük karton tam ortadan ikiye katlanıp daha küçük bir dikdörtgen elde ediliyor. Büyük dikdörtgen ile elde edilen küçük dikdörtgen birbiriyle benzer olduğuna göre benzerlik oranı kaçtır? Şimdi bunlar benzer olduğuna göre arkadaşlar tam ortadan ikiye ayrılmış bir kere. Şuraya A dersek o zaman bu da A'dır. Dolayısıyla şuradakinin de kısa kenarı A olacak. Büyük dikdörtgende ben kısa kenara B dersem küçük dikdörtgenin uzun kenarı da ne olacaktır? B olacaktır. Bunlar birbirine benzer ise arkadaşlar o zaman kısa kenarla kısa kenar arasında yani A bölü B, şu dikdörtgenin kısa kenarını büyük dikdörtgenin kısa kenarına oranladım. Küçük dikdörtgenin uzun kenarını büyük dikdörtgenin uzun kenarına oranladım. İçler dışlar çarpımı yaparsak iki a kare eşittir b kare olur. Her iki tarafın arkadaşlar bize neyini sormuştu? Şimdi bizden benzerlik oranını sorduğuna göre benzerlik oranı ne demek arkadaşlar? Mesela kısa kenarları birbirine bölelim. Şunun kısa kenarı A, diğerinin kısa kenarı B olduğuna göre aslında bize A bölü B'yi soruyor. Şimdi aynı oranı devam ettirelim. Kısa kenarlar arasında A bölü B, uzun kenarlar arasında ise B bölü iki A oranı olur. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar B kare eşittir iki A kare olur. Buradan A kare bölü B kare eşittir bir bölü iki olur. Her iki tarafın kare kökünü aldığımız zaman A bölü B'nin değeri bir bölü kök iki olur. Bu da benzerlik oranıdır zaten. Cevabımız D seçeneğidir.